Arkadaşlar, güzel insanlar, kesirleri sadeleştirme ile ilgili videomuza hoş geldiniz. Hemen ilk sorumuz gelsin. seksen yedi bölü seksen yedi artı yirmi sekiz bölü on dört artı doksan bir bölü on üç eşittir nedir? seksen yediyi seksen yediye bölersek aynı şeyler olduğu için bir yapacak arkadaşlarım. biri alıyorum artı. yirmi sekizi on dörde bölerseniz iki yapar. Ya da işte burayı on dörde böl iki, burayı on dörde böl bir, iki bölü bir, iki. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. En önemli vurgulamak istediğim nokta aslında burası. doksan biri on üçe bölersek yedi yapar arkadaşlar. doksan bir asal bir sayı değildir. yedi, iki daha dokuz, bir daha on. Toplama işlemini yapıyorum. Cevap Bursa. Yani burada şunu hemen bir kenara yazalım. doksan bir neymiş? on üç çarpı yedi, doksan bir. Bunu hepimiz bilmeliyiz. doksan bir asal değildir. on üç ve yediye bölünür. İkinci sorumuza geçiyoruz. Buradan başlayalım parantez içinden. dört yüzü yüze bölersek dört yüzün içinde yüz kaç kere var? dört kere var. Ya da ona bölünce bu sıfırlar gidiyor. Bir daha ona bölünce bu sıfırlar da gidiyor. dördü bire böldük dört. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Yine ona bölünce şu sıfırlar sadeleşiyor. üç bölü bir üç. Önünde de eksi var. Eksi üç. Buradaki sıfırlar sadeleşiyor. Arkadaşlar şurada eksi var. Aynısını yazdım aşağıya. elli yediyi on dokuza bölersek üç yapar. Yani on dokuz kere üç elli yedi. Bakın bunları bilmeliyiz. Az önce neyi öğrenmiştik? on yedi kere üç doksan bir. İşte on altı kere üç kırk sekiz. Karşımıza çok çıkar arkadaşlar. Bunları bilirsek iyi olur. elli yediyi on dokuza böldüğümüz zaman bölünebildiğini bilmek gerekiyor. üç. Önce çarpma işlemi yapılıyor. İşlem önceliğinden. Artı eksi değil mi? Önceki dersimizde söylemiştik. Önce işaretleri çarpıyoruz. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi dört kere üç on iki. Yanında da eksi üç var. Aynı işaretler toplanıyordu. on iki ve üçü topluyorduk. on beş. İşaretlerden birini alıyorduk. Cevabımız Adana olur. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Değişkenli ifadelere bir örnek yazmışım. Parantez içinden başlayalım. Arkadaşlar x'ler burada çarpım durumunda olduğu için sadeleşir. Bakın arada artı olsa yapamazdım bunu. altmış sekizi x demek aslında altmış sekiz çarpı x demek. X'ler gitti. altmış sekizi otuz dörde bölersem iki kere var. Önünde de eksi var. O zaman buraya eksi iki yazabilirim. Köşeli parantezimi açıyorum. Y'ler yine çarpım durumunda gider. kırk sekizi on altıya bölersek bakın az önce söylemiştim karşıma çıktı. kırk sekizi on altıya bölersek üç yapar. üç kere on altı kırk sekiz çünkü. Sadeleşti. Şimdi burada eksi ile eksi çarpışır, artı olur. Z'ler gidiyor. altmış altıyı da yirmi ikiye bölersek yine üç yapar değil mi arkadaşlar? yirmi ikiyi üç ile çarparsam altmış altı. Ya da on bire bölerim altı, on bire bölerim iki, altıyı ikiye bölerim yine üç yapar. Artı ile eksi çarpıştı. Eksi oldu. sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz dört bin dört yüz kırk dördün tam iki katıdır değil mi arkadaşlar? Bunları sadeleştirirsek iki yapar.
Şimdi üç, üç daha altı yaptı. Dışarıda eksi iki var. Çarpım durumda eksi iki. Önce çarpma işlemini yapıyoruz. Burada işaretleri çarpalım. Artı, eksi, eksi. iki kere altı, on iki. Yanında da eksi iki var. Aynı işaretler toplanıyordu. on iki ile ikiyi topladım. on dört işaretlerden birini alıyorduk. Cevabımız Denizli olur arkadaşlar. Dördüncü soru. Çarpım durumunda olduğu zaman pay ve payda her zaman sadeleştirilebiliyordu değil mi değerli arkadaşlarım? M ifadesi vermiş. M nedir diye sormuşum. Şimdi burada da öğreneceğimiz otuz yedi ve yüz on bir sayıları. otuz yedinin tam üç katıdır. Yani bu arkadaşlar bunu sadeleştirince burada üç kalır. doksan bir ile on üçü önceden öğretmiştim size az önce. on üç ve doksan bir yedi idi değil mi arkadaşlar? doksan birin on üçe böldüğüm zaman yedi yapıyordu. Şimdi on iki ve üç de sadeleşir. üç ile on ikiyi sadeleştirirsem dört oluşur. Arada çarpma var. dört kere yedi yirmi sekiz olur. Evet, sıradaki sorumuz ödev olarak veriyorum arkadaşlar. Bunu gösteriyorum. Bunu videoyu durdurup güzelce çözün. Yorum kısmına da cevabınızı yazarsınız değerli arkadaşlarım. Evet, beşinci sorudayız. Şimdi burada arada artı eksi var. Böyle direkt on birleri falan sadeleştiremeyiz. Ama eksi x eksi on bir, eksi x eksi on bir aynı şey. Elma bölü elma. Elmalar gider bir yapar. Aynı şeyler olduğu için bu bir yapar arkadaşlar. beş x eksi on iki, beş x eksi aynı şeyler mi? Evet. Sonuçta bunun sonucuyla buranın pay ve paydanın sonuçları aynı olacağı için sadeleşince yine bir yapacak. Önünde de artı var. Artı bir. Burada biraz değişik bir olay var. X eksi on iki, on iki eksi x. İki ifade yer değişmiş. Eksileri aynı. Mesela şöyle düşünelim. sekizden üç çıkarırsak ne kalıyor? beş. üçten sekiz çıkarırsak yer değiştirince eksi beş. Yani sadece önüne eksi gelir. Her, herhangi iki sayı yapın. Yani on birden iki çıkarsa mesela dokuz. Bunları yer değiştireceğiz. ikiden on bir çıkarsa eksi dokuz. Burada da aynı olay var. Peki yer değişince ve böldüğümüz zaman oluşacak sayı ne o zaman? Yani birisi dokuz ise birisi eksi dokuz. O zaman sadeleşince eksi bir geliyor arkadaşlar. Artı bu da aynı değil mi? X eksi bir, bir eksi x. Ortadaki eksiler aynı. Diğerleri yer değişmiş. O zaman eksi bir yapacak yine. Eksi bir ile artı bir gidecek. Bu eksi bir ile bu artı bir gidecek. Bir şey kalmayacak. Cevabımız sıfır olacak. Altıncı soru. Yine arada artı eksi olduğu için değerli arkadaşlarım biz burada sadeleştirme yapamayız. Ama şuna dikkat edelim. dört x eksi birin tam iki katı mı yukarıdaki? Yani dört x'in tam iki katı, birin de iki katı. Yukarıyı iki parantezine alarak da yapabilirsiniz. Daha o kısma gelmedik gibi düşünelim. Tam iki katıysa sadeleştirince burada iki gelecek. Artı.
E burası da x eksi üç, beş x eksi on beş. X'in tam beş katı, eksi üçün de tam beş. O zaman bunlar sadeleşince beş oluşacak. iki, beş daha yedi yapıyor. Cevabımız Adana olur arkadaşlar. Yedinci sorudayız. Yedinci soruda eksimiz dursun. Yukarıda işlemi yapacağız değerli arkadaşlarım. otuz dört tane x kareden on tanesi çıkarsa yirmi dört tane x kare kalır. Aşağıda dört x kare var. Bu eksimizi aynen yazıyorum. yirmi iki tane x kareden bir tane x kare çıkarsa yirmi bir tane x kare kalıyor. iki x kare beş x kare daha yedi tane x kare. Daha önceki derslerde söylemiştim. Mesela burada x olsa toplama yapamayız. İkisi de x kareli olduğu için, terimler aynı olduğu için katsayılar değişik. O zaman çıkarma ve toplama yapabiliyoruz. Burada x kareler aynı olduğu için gider. yirmi dördü dörde böldüm. altı yaptı. E, önünde de eksi var. Eksi altı geldi. X kareler yine çarpım durumunda gitti. yirmi biri yediye bölersek üç. Önünde de eksi var. Eksi üç. Aynı işaretler olduğu için toplanıyor altı ile üç dokuz. Önünde de eksi var. Herhangi birinin işaretini alıyoruz. Cevabımız eksi dokuz oluyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Unutmayın, aslan gibi çalışırsanız zafere ulaşırsınız.